arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Renault Clio 4. Bu arabanın disklerini, balatalarını değiştireceğiz. Şöyle yakına doğru gel kardeşim. Bizim kullandığımız disk Ferrado. Balatalarda boş takıyoruz. Bunların ikisi balata biraz yumuşak olduğu için hem daha uzun ömürlü oluyor hem de ses yapmıyor. Şimdi şöyle yaklaş kardeşim. Burada bir tane sekman var yay. Bunu tornavida yardımıyla çıkarıyoruz iki tane deliklerden. Yayımızı kenarıya koyuyoruz. Sonra teker az bir şey çeviriyoruz. Şuradan tornavidayı sokarak balatayı kaliperden biraz ayırmamız lazım. Arasını açtırıyoruz. Kaliper bu tarafa doğru basacağı için şuradaki balata itici içeri doğru kaçacak. Bunu yaptıktan sonra böyle salladığımızda zaten palataların boşa çıktığını göreceksiniz. Sonra şurada bir tane kapak var. Şöyle çıkarayım. Şöyle bir kapak. Bir tane de şu aşağıda bir kapak var. Bu kapaklarımızı da çıkarıyoruz. Daha sonra 7 alyanla şu yukarıdaki ...ve gevşeteceğiz. Bir tane de aşağıda var. Bunu da gevşeteceğiz. Ben bunları hızlı bir şekilde sökeyim 7 alyanla söktükten sonra... ...altlı üstlü iki tane... ...pim çıkacak böyle. Bu pimler temiz. Araç daha yeni olduğu için... Eğer Pimlerde tozlanma veya da paslanma varsa bir pas sökücüyle tele tutmanız gerekecek. Ya da temizlemeniz lazım balata sitmeyle. Bunları söktükten sonra bunu çektiğinizde gelecek gördüğünüz üzere balatalar. Şöyle göstereyim size 18 lokmayla yanaş kardeşim. Bir tane burada, bir tane burada. İki tane civata var. Onları da sökeceğiz. Tabi bu diski sökmek için. Şöyle de civataları göstereyim. Civatalar alt üst aynı. Şimdi diskimizi söktük. Biz diskimizi sökmeden önce bir tane burada, bir tane burada 40 torç tutar bunları da. Bunları sökmeden önce tabii balataları falan çıkarmadan önce tekeri söktüğünüzde şöyle takıp tıklarsınız. Vurduğunuz zaman bunlar zaten gevşecekler. Sonra elinizle rahat bir şekilde sökebilirsiniz. Şöyle çıkarayım. Tors civataları da zaten temiz. Bu araba devamlı servise gittiği için bakımlı bir araba. Rahatlıkla civataları çekiliyor bu şekilde diskimizi çıkarıyoruz. Diskimiz gördüğünüz gibi şurada tırnağınıza geliyor. Ya bunları aslında taşlayıp üzerinden tekrar takıyorlar ama biz fren mesafeleri kısalıyor diye hiç o işe girmiyoruz. Yeni diskimiz burada. Diskimizi bu şekilde oturtuyoruz yerine. Hemen sokmuş olduğumuz Tors civataları tekrardan yerlerine tutturuyoruz. Malzememizi alıyoruz. Balata tutucumuz. Zaten yerlerini gördünüz. Şöyle ben biraz rahat çalışayım diye çevireceğim. Tekrardan 18'lik civatalarımızı yerlerine tutturuyoruz. 18'lik civataları yerlerine tutturduk. Şöyle görebilirsiniz. Bir burada bir burada. Şimdi bunları sıkmayı göstereceğim. Fazla değil. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Sadece sıktığınızdan emin olun. O da tamamdır. Şimdi boş balatalarımızı takacağız yerlerine. Balatalarımızı da şöyle göstereyim. Şimdi kaliperi elimize alıyoruz. Şu arkada geçmek isteyen sekmanlar var. Bu sekmanları oturtacağız. Yani bir tanesi oturdu. Bunu buraya oturtup takacağız. Şunu ise direkt yerine. Bu şekilde. Şu anda yerine geçti. Şimdi bu pimleri tekrardan yerine takıyoruz. İttiriyoruz pimleri. Bu sesi duymanız lazım. Tik sesini. Rahat bir şekilde sıksın. Bunlara da alyan yönüyle yöntemiyle tekrardan sıkacağız. Ben bunu sıkayım. Bu alyanları sıktık. Şu kapaklarımızı tekrardan yerine takıyoruz. Basın zaten geçecek o yerine. Sonra sıra geldi. Yayımıza. Şöyle diski tekrardan düzleyin. Yayımızı tornavida yardımıyla tekrardan yerine takacağız. Bu şekilde basit bir şekilde geçer. Şu bir tornavida soktum. Onda neden olduğunu şimdi göstereceğim size. Diski sıktığımızda o tornavidaya değecek, disk dönmeyecek. Biz de alyancı civatalarımızı rahat bir şekilde sıkmış olacağız. Burada balatalar yağlı gelmez ama disklerde yağ vardır. Balata spreyi ile bunları tekrardan temizlememiz lazım. Yoksa kokuya sebep olabiliyor. Bunu da unutmayalım. Balata sprey ile listemizi temizliyoruz. Ve işlemimiz tamamlandı. Lastiklerimizi takacağız. Ondan sonra freni pompalayacağız. Freni pompaladıktan sonra tekrar aynı düzene geri girecek. Evet lastiğimizi taktık. Şimdi aşağıya doğru yürüyeceğiz. Bu videoların devamı gelecek. Siz de beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.